Aha kuşun biri. Aha bakın. Direğin ucundan geçti şimdi. <clears throat> Sinekte. Böyle üç tanesi sinekte şu anda. Sığmıyor Vezir Köprü'ye. Aha. Aha. Beyaz bulutta. Aha. Benim göklerden. Aha. Vay ne çekiyorlar bakalım. Bir, iki, üç, dört. Ah canını yediğim. Belki iner. Ah, daha hala vuruyor bak. Şöyle bir dakikalık bir çekim yapayım. Ha, o aşağıdakiler çat çat ettikçe belki alçalır. Aha hoş. Bunları bir daha salma yok arkadaş. Erkenden. Saldığımı mevlüt okutturuyorlar bana. Vay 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 vay. Bunların ciğer yapısı farklı. Aha kuş. Evet, direğin ucundan geçti.